Bir, iki, üç, Allah!
Abi dur, gözünü seveyim. Abi yakalayamazsın bunları. Abi dur. Abi yapma.
Abicim geliyor. Daha hızlı Tekin, daha hızlı hadi. Ya baba denizde rahat bırak bari bizi ya.
Gelin lan buraya, kaçmayın. Kaç. Kaçmaya gelin buraya, kaçamazsınız lan. Nereye kaçıyorsunuz koca denizde zaten? Yakalayacağım lan, bittiniz siz, bittiniz. Bunun daha karası var, karası. Kaçmayın. Kaçmayın lan. Bittiniz.
Bana mı düştü diyorsun ha? Sen de haklısın Çoban Spor.
Ha? Aman geç kaldın, yetiş yetiş, geç kaldın.
Kim takar kayınpederin derdini değil mi? Tabii.
İş canım, ben vallahi üzüldüm Latif Bey, deme öyle. Gitme üstüne.
Sen üzülürsün de bu üzülmez ki. Keyfi yerinde başkomiserimin. Bak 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 bak. <laughs>
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Ya basmasan adamın damarına.
Şş, yo ben gerçekleri konuşuyorum arkadaş. Var mı böyle bu uyanıklık ya? Kayınpederi evinde yatır, adamın evini kiraya verdir, hem de dövizle. Sen var ya, var ya sen az çakal değilsin sen ha.
Lan ne dövizi oğlum? Bana ne oğlum o paradan? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Abi kızdırmak için yapıyor ya. Düşme sen de.
Yapmasın. Yapmasın.
Bu böyle değildi abi, bu böyle değildi ya. Vallahi. Gözünü para bürüdü senin. Para, para, para. Latif Bey'in etinden, sütünden, kirasından. Oo, ne güzel İstanbul be.
Ulan ben ne faydasını görmüşüm ha?
Tamam, tamam.
Abuk subuk konuşma. Ben ne faydasını görmüşüm?
Bırak, bırak, bırak,
Tamam Hüsnü, sakin ol biraz.
Ya olamam ya. Olamam.
Almıyorum de. Almıyorum de. Bir kuruşunu yemedim de.
Yemedim lan.
Yemin et.
Yemedim diyor işte sen de.
Lan vallahi yemedim. Vallahi yemedim.
Ya bırak şimdi be, bırak. Allah Allah.
Yediysem Allah belamı versin benim ya.
Ee, e, tamam o zaman ne sinirleniyorsun o zaman?
Tamam.
Ne bela okuyorsun ne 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 ne.
Delireceğim ya.
Ay Mesut delirtirsin insanı ya.
Delireceğim.
Gözünü seveyim yapma.
Şş, tamam.
Kızım bunu alın götürün buradan.
Sakin.
Yemin ederim vuracağım.
Aman ne ya?
Yemin ederim vuracağım ha.
Sakin ol biraz.
Ee,
Tamam.
Yapma.
Sakin ol sakin ol. Yaran mı var gocunuyorsun? Yaran mı var senin Çoban Spor?
Lan şimdi gösteririm sana ya.
Abi tamam. Ne olur abi ya, ne olur.
Tamam tamam. Delirdin mi ya?
Tamam abi tamam yapma.
ya Adamın paralarını ye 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 ayıp ayıp ayıp.
Mesut.
Milletin paralarını ye tabii. Ondan sonra bana yüklen.
Ya ayıp çocuklar, millete rezil oluyoruz.
Ya onun yaptığı ayıp.
Ne oldu ne oldu?
Aa.
Yüzüne söyleyince zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti Çoban Spor? Zoruna mı gitti ha?
Aman abi, aman.
Ya oğlum bak yemin ederim.
Ya yapma.
Dur, tamam,
Dur. Yemin ederim bak yemin ederim.
tamam abi, tamam, ne olur,
Kalp krizi geçirecek adam yeter ya.
Bakma sen şuna ya.
Yeter, yemin ederim yeter artık ya.
Sakin ol biraz, sakin ol. Kolonya Kolonya.
Yeter ya.
Çabuk hadi. Şşş, usta iyi misin?
Ya gerçekten öldürecek bu adam beni ya. Gerçekten ya.
Be abi be.
Ölümü.
Allah
Sen de atlıyorsun hemen üstüne ya.
Ölümü bunun elinden olacak. Saçma sapan kimsenin parasını falan yediğim yok ya.
Herhalde biz biliyoruz oğlum. Ona mı inanıyorsun sen de yani?
Yok euro'ymuş yok.
Tamam, anladık.
Dövizmiş bilmem neymiş. Terbiyesiz seni var ya.
oğlum.
Bana devre mevliye kitleme öyle bak. Baştan söyleyeyim ha. Gençler tutsun nöbeti falan tamam mı? Beni uğraştırma.
Yok ya.
Oğlum ekibin yarısı gitti. Adam mı var elimizde? Mecbur yazacağım.
Bana ne kardeşim ya? Gitmeselermiş. Beni mi beklediniz ya?
Allah Allah. Vallahi hiç anlamam kardeşim. Başkomiserin olarak ne görev veriyorsan yapacaksın.
Ha, alt üst diyorsun yani ha.
Evet.
Basarım diyorsun yani.
Gerekirse.
Ha. Başkomiserliğine çok güvenme. Benim rütbe de yoldadır. Gelir bir iki güne gelir. Alırım havanı.
Vay. Hayırlı olsun diyelim mi?
Vallahi yakışır ama sana ha.
Dur bakalım dur. Bir gelsin de.
Başkomiser mi oluyorsun sen de?
Neden? Olamaz mıyım?
Evet. Ee, Rıza baba mı dedi, söz mü verdin? Ne yaptı? Şart mı koştun lan adama?
O Rıza babayla benim aramda. Sen niye karışıyorsun?
Amirin olarak soruyorum, ne var?
Amirim olarak.
Evet.
Vay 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 vay. Sen bozuldun bu işe. Çoban süper hayırdır?
Ya ne bozulacağım be, ne alakası var?
İşin geçmeyecek değil mi bana? Başkomiser olunca. Ezemeyeceksin beni, ezemeyeceksin.
Bak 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 laflara bak ya. Eziyor muyum ben siz lan?
Hayır hayır.
Ha, ben malımı bilirim malımı.
Düzgün konuş, sensin mala. Mal mıyım lan ben?
Ne alakası?
Hayırdır?
Tokmak kafa. İzleyelim dedik.
Kaçmaz dedik.
Ne kaçmaz anlamadım.
Anlarsın canım, anlarsın.
Buyurun komiserim. Bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama... Yer miyim ben?
Bu, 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 bu mu senin torbacı?
Evet komiserim.
Ee...
Ne oluyor ya?
Sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi?
Siz buyurun komiserim. Ben sizi izleyeceğim.
Ha, ha. Tamam peki. Soralım bakalım. Ee, Tunç Bey, size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz.
Ne demek, buyurun komiserim.
Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne işi olduğunu açıklayabilir misiniz?
Ne yapıyor bu?
Hiçbir fikrim yok. Birinin cebinden düşmüştür herhalde.
Doğrudan sizin çantaya.
Benim çantaya.
Hmm, torba torba.
Torba torba.
Doğru dürüst cevap ver lan komiserime.
Şşş.
Pardon komiserim.
Sizin bir ilginiz yok yani çantanızdan çıkan uyuşturucuyla.
Yok komiserim. Ben çantada taşımam. Genelde evdedir benimki.
Heh, söyledi.
Evde derken?
Şöyle sizin boylarda, kalıplı, hafif kel, hafif göbekli. Her gece bir doz almazsam gözüm uyku girmez.
Yapma ya! Tokmak kafa, yapma!
Ya, ya vurma ya.
Allah Allah! Hem kel hem göbekli, öyle mi?
Ya, ya, ya vurma ya.
Ha, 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 ha.
Ya, ya baba yapma ya, baba. Aa.
Ha?
Bir dakika, bir dakika.
Ha?
Ne babası ya?
Baba tabii lan gerizekalı. Oğlum lan bu benim. Tunç, oğlum, tokmak kafa.
Nasıl ya? Bu Tunç o Tunç mu? Adisiniz var ya. Resmen adisiniz.
Yürü, yürü.
Şöyle geri çekilin, geri çekilin.
Çekilin. Çekil.
Ne oluyor lan burada?
Çekme kardeşim sen de.
Abi seninkilere bak.
Müsaade edin.
Metin!
Ne yapıyorsunuz lan?
Arkadaşlar.
Tekin!
Ya kardeşim çekme artık. Ne bu? Tunç da burada ya.
Komiserim arkadaşlar korudaki ağaçları kestirmemek için eylem yapıyorlar.
Hüsnü abi. Al.
Tamamen çevreci bir eylem baba. Bize engel olmaya kalkmayın sakın.
Gelin, topunuzla tüfeğinizle gelin.
Şş, ver şunu bana bakayım.
Sahiden kesilecek mi bu koru?
Hayır. Arkadaşlara da onu anlatmaya çalışıyorum.
Duyuyorsun değil mi?
Yol inşaatı korunun elli metre aşağısından geçecek. Yeşil alan zarar görmesin diye girişi çitle çevrilecek.
Ne? Berkay doğru mu bu?
Bunun için mi bağladınız lan bizi buraya? Gerizekalı.
Lan çözün beni. Bak ben bunu döverim bak.
Ya oğlum rahat dur be.
Ama bize gelen bilgi bu yönde değildi.
Yazılı olarak bildirdik biz size.
Ulan sizi eşek sıpaları. Ve sen Tunç Efendi, nöbetçi eşek sıpası. Anlamadan dinlemeden ne eylemi lan bu lan?
Baba hepsi bunun kız dalgasından çıktı. Burcu'yu tavlayacak diye.
Bunun mu?
Hı hı.
Burcu kim lan?
Benim efendim.
Baba utandırma beni ya. Lütfen baba girme özelime ya.
Tamam lan tamam.
Anahtarlar nerede? Çözelim çocukların kilitleri. Nerede anahtarlar?
Anahtarlar sendeydi aşkım.
Aha, Açılmıyor.
Ben dernekte unutmuşum.
Ben bunu var ya kesin döverim he. Kesin ya. Bak ağaçlara dokunmayın, bunu kesin baba valla.
Gör işte sevgilinin Burcu. Ben burada zincirlere vurulmuşum senin için. O ne yapıyor?
Delireceğim ya. Vallahi billahi üstümü başımı yırtacağım ya. Ormana yerleşeceğim tek başıma ya.
Abi olur böyle kazalar ya.
ah.
Sıkma canını.
Ah.
Alışamadın mı hala abi? Rahat ol biraz.
Komiserim bizim arabada demir makası var. Kesip kurtarırız şimdi gençleri.
Yok. İstemez.
Ya.
Biraz beklesinler böyle akılları başlarına gelsin. O zaman kesip alırsın. Ders olsun lan bu size.
Ya baba ya. ne Olur baba ya.
Ders olsun.
Abi ne dersi ya? Bu kaçıncı ders be?
Ne bileyim lan ben kaçıncı?
Akıllanmaz bu senin
Hadi yürüyün yürüyün devreye, hadi yürüyün.
Ya baba ya. Lütfen baba.
Baba gidiyor musun? Bizi böyle mi bırakacaksın baba?
Akşama görüşeceğiz akşama. Evde. Yandınız siz yandınız. Akşama şenlik var. Kırkpınar şenliği. Sakın bulma lan o anahtarı. Bulma.
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Hadi boşaltın arkadaşlar, siz de boşaltın.
Hadi.
Bu mu lan?
Hı hı.
Aferin.
Nakit gitmiş.
Kaç para vardı abi?
kırk beş lira.
Ne? kırk beş lira mı? Ne yaptın lan başkomiserimin kırk beş lirasını?
Bu, bu ne be? Allah! Tokmak kafa. O yapmış.
Bu ne ya?
Usta gülme ya.
Gülerim kardeşim. Gülerim ya. Kaç gündür günahını alıyorsun milletin ya.
Düşman evdeymiş meğer. Yedim ulan seni. Tunç!
Baba.
Tunç!
Tamam tamam.
Baba.
Aa, sen de.
Baba. Hoş geldin. Engin abi.
Tunç bak zulan patladı. Yani bu sefer hiçbir şey yapamam.
Ne ulan bu rezillik?
Ne rezilliği baba ya.
Soru sorma lan, cevap ver bana.
Ya baba, şimdi senin canın sıkılıyor diye akşamları. Geçen gün baktım, gariple koyun koyuna yatıyorsunuz. İçim parçalandı.
Ya ya.
Dedim bari.
Sana ne lan? Sana ne? Gülme usta, gülme.
Tamam tamam. Tamam.
Sana mı kaldı lan bana karı kız bulmak?
Ya.
Usta gülme bak, gülme, gülme bak fena olacak.
Tamam gülmüyorum. Allah Allah gülmüyorum.
Ya vallahi kötü bir niyetim yoktu baba. Sana kalsa hiçbir şey olduğu yok.
Gel gel.
Gel buraya.
Ya tamam Mesut.
Gel buraya.
Yapma ya. Oğlum çocuk omuz vermiş işte sana. Daha ne istiyorsun? Ha?
Hiç ya Engin abi. Teşekkür edeceğine. Fıstık gibi kızlar var. Seç seç beğen.
Sen ne diyorsun ulan?
Geç geç gel gel gel.
Ya of.
Bak, Nike bak Nike. Oduncu bir de.
Tamam ya tamam bir şey yapmamış çocuk işte.
Ya baba ya.
Sana mı düştü lan benim Nike'me he?
Ya.
Hadi bakalım.
Ne oldu yine?
Oğlum iki evlilik yaptım. Toplasan ikisinde bile bu kadar sinemaya gitmedim ben eşlerimle.
Usta bu ne biçim laf ya?
E doğru.
Gitseydin kardeşim eşlerinle sinemaya. Ben mi mani oldum? Ha diyorsan ki onlarda bulamadığım şefkati sıcaklığı sende buldum.
Kimde? Sende.
Evet.
<laughs>